Kuzey Kore sosyal medyasında bir gün geçirdim. K-popçu olacağız, hadi bakalım.
Kuzey Kore'yi bilirsin. Tonton ama aşırı sinirli bir diktatörün hükmünde tamamen dış dünyaya kapalı, kısıtlı imkanlarla ve özgürlüğün anlamını bilmeden yaşayanların bulunduğu ülke. Bu ülkede internet yok. Sadece yerel bir ağda devletin sunduğu sınırlı siteler var. Ve bu sitelere de yine sınırlı sayıda insanlar ulaşabiliyor. İçinde bulundukları bu yerel ağlara direkt olarak ulaşabilmen pek mümkün değil. Ama imkansız da değil. Çünkü dönem dönem bu siteler sızdırılabiliyor. Ben de bu siteleri forumlarda araştırdım ve aktif siteleri not aldım. Videoyu beğenirsen beğenmen, abone olman ve yorum yapman benim için çok önemli. Videolarda bulunmak istersen de Instagram'da takipte kalman yeterli.
Yok, Mümtaz Reis'i izlemedim.
Eğer hazırsan ben Luther.
Hı.
Ve hadi Kuzey Kore'nin absürt ve karanlık internet dünyasına yolculuğa çıkalım. Bu siteler normalde Kore hükümetinin elinde olduğu için çok sıkı bir takipte oluyor ve pek çok zararlı yazılımlar içerebiliyor. Bu yüzden normal bir tarayıcıyla girmek çok fazla bilgiyi ellerine vermek demek oluyor. Bu sebeple Tor'dan gireceğim. Ama bu deneyimi içselleştirmeni istiyorum. Gözlerini kapat ve bu masalsı dünyaya kapıl. Hayır, gözünü açıp bu masalsı dünyaya kapıl. Çünkü ekrana bakman gerekecek. Kuzey Kore'nin bir köyünde dünyaya geldin ve artık bir gençsin.
Tamam.
Bu sihirli sanal alemde bulunmak ve siteleri kendi yararın için kullanmak istiyorsun. Yaşın geldi ve bir üniversiteye gitmen lazım. O zaman Kuzey Kore'nin en köklü üniversitesini inceleyelim. Kim Il-un Üniversitesi. Bu Kuzey Kore'de faaliyet gösteren bir devlet üniversitesinin web sitesi. Böyle yazıları anlamak çok zor. Şimdi daha iyi. Sitenin ilk görselinde bizi duvarda yazan yazı karşılıyor.
Bu ne amına?
Yazıda ise özetle güncel yönetimin devrimlerini eğitimle birlikte daha da ileriye taşımanız gerektiğini söylüyor. Burada da üniversiteli dostları görüyoruz. Biraz aşağı indiğimizde ise yine eğitimden çok güncel yönetimle ilgili yazılar görüyoruz. Solda yüce durdurulmaz hükümdarın faaliyetleri yer alırken sağdaki güya makaleler kısmı ise yine
Ölümsüz lider. İnşallah bizimkiler de bu siteyi görmezler de akıllarına gelmez belki.
sadece siyasi propaganda için kullanılmış.
Örnek almasınlar.
Bilim insanları kısmında ise random Kore pop grubu isimleri var gibi duruyor. Yani kime göre bilim adamı bunlar? Üniversite logosu. Logo iki sıra dairesel bir çerçeve içinde tasvir edilmiştir. Birinci sırada tutma çemberi, ikinci sırada dairesel... Oğlum anlatana kadar koysana yanına da logoyu görelim ya. Yine elbette logoda da devletin sahibi olan ailenin bir önceki yöneticisinin imzası bulunuyor. Yani zaten aslında direkt üniversitenin adını da onun ismi yapmışlar. Evet, burada da eski başkanlar kısmı var. Sağda ne zaman görevden alındığı da yazıyor. Muhtemelen sadece görevden alınmıyorlar. Genel olarak canları da alınıyor görev sonrası. Ders dışı etkinlikler. Adam asmaca falan oynuyorsunuz muhtemelen. Üniversite öğrencilerini sıklıkla stadyumda, tiyatrolarda ve sinemada görmek mümkündür.
Allah Allah.
Ya bunları mı izliyorsunuz sinemada toplanın, ne yapıyorsunuz? Neyse tamam, tadın kaçmasın. Yolculuk devam ediyor. Sevgili, film, eğlence hepsine sıra gelecek. Fakat temel ihtiyaçları aradan çıkartmamız lazım. Bu yüzden şimdi alışveriş zamanı. Temel ihtiyaçlarımızı tamamlayabileceğimiz ve güzel ürünler alabileceğimiz Kore market sitesi buldum. Bu rezil tasarımları kim yapıyor ya? Evet, kim yapıyor?
Güzel lan.
<clears throat> Neyse. İlaç falan bile satıyorlar ya. Vallahi kral bir site ha. Hemen hızlıca alışverişimi yapıyorum. Yani pek bir şey bulamadım. Bir bal aldım, iki antidepresan aldım. Bir de bir yemiş gibi bir şey var, onu aldım. Ama ne bir fiyat var ne de para istiyor.
Bayağı şaka spamlı, fark ettiniz mi ama?
Dümdüz sipariş oluşturuyor. İşte komünizm ya. Buraya tüm adresimi girmeli miyim bilmiyorum. Türkiye, İstanbul, Evet, siparişi tamamlıyorum. Hadi inşallah getirebilirsiniz. Ne diyeyim. Şimdi ise müthiş bir yemek sitesi buldum. Alışverişimizi yaptık. Artık buradaki tarifleri uygulayarak güzel yemekler yapabilir ve karnını doyurabilirsin. Yani çok anlamadım ama uzun uzun tarifler var. Kebapçı menüsü gibi bir de malzemeleri
Abi kusura bakmayın da gerçekten şu o ne kadar kötü bir dil ya bu.
Oğlum öğren, sadece semboller var la, harf yok ki amına koyayım burada ya.
Sıralamışlar. Fakat Kuzey Kore mutfağı yeterince çeşitli gelmedi bana. Pilav, daha garip bir pilav, tencerede pilav, fasulyeli pilav, kötü bir pilav, mısırlı pilav ve diğer başka kötü pilavlar. Tamam, mecbur pilav yiyeceğiz. Ama aynı zamanda gündemi takip etmek de çok önemli. Bu lezzetli lapa pilavını yerken biraz haber sitelerini gezelim. Çünkü Kuzey Kore bu imkanı vermiş ve gündemden haberdar olabilmemizi sağlamış. Ama sadece Kim Jong-un'un gündeminden. Siteye girdiğin an seni tabii ki de Kim Jong-un karşılıyor ve hemen sağında da haber başlıkları var. Anıt Müzesi'nin temel atma töreni. Yoldaş Kim Jong-un'un bu törendeki müthiş konuşması.
Abi inşallah bu birisinin aklına gelmez bak, gerçekten inşallah gelmez.
Sayın Yoldaş Kim Jong-un sera çiftliği inşasında rehberlik ediyor. Kim Jong-un bilmem ne sarayını ziyaret etti. <laughs> Biraz daha aşağı indiğinizde ise popüler haberleri görüyorsunuz. Ama yine hiçbir şey değişmiyor. Kim Jong-un, Kim Jong-un, Kim Jong-un, her yerde o var. Haber sitesi değil, Kim Jong-un'un vlog kanalı sanki. Attığı her adımı görüyoruz burada. Tamam, sakin olalım. Kuzey Kore'de haber okumak çok mantıklı bir hareket olmayabilir. Dikkatimi bir şey çekti. Sağda kitap PDF'lerin bulunduğu bir site var. O zaman bu özgürlüğün yasak olduğu evrende kitap okuyarak kendi hayal gücümüzle eğlenebiliriz. Hayır, eğlenemeyiz. Çünkü bu PDF sitesinde bulunan 16 sayfanın 16'sı da Kim Jong-un'un yaptıkları, yapacakları, ideolojisi ve sizlerden bekledikleri hakkında.
Oha.
Yine büyük lider Kim Jong-un'un müthiş başarılarını anlatan başka bir haber sayfası.
Bu ne amına koyayım?
Ama burada iki gariplik var. Birincisi, televizyonlardaki haberleri videolu paylaşıyorlar. Sanırım bir fabrika açmış yüce lider.
산투쟁이로 부르는 간주당의 호소를 높이 받들고.
Ya fabrika açıldı değil, neden dans ediyorsunuz? İkinci gariplik ise şu. Bu sitede reklamlar bulunuyor. Burada dondurmalarını reklamlamışlar. Ama bundan daha saçması var. Adamlar yerel kanal reklamlarındaki gibi bal satıyorlar halka. Ya bir de yerli ve milli diye belirtmişler. Siz dışarıdan ürün sokmuyorsunuz ki zaten. Bunu belirtmenin mantığı ne? Tamam, bu karmaşadan kurtulmamız lazım. Çünkü yemek sitesinden aldığımız müthiş tariflerle hazırladığımız güzel yemeği daha verimli şeyler yaparak kullanmalıyız. Yemek yerken ne yapmalısın? Tabii ki Luther izlemelisin. Ama Kore'nin YouTube'unda Luther bulunmuyor. O zaman göz atıp eldekilerle idare edelim.
Aa, YouTube var.
Aha, Kuzey Koreli Yusuf Kayalp buldum. <laughs> Editlerin kalite beni öldürüyor ya. Burada da zorla turistleri ülkeye öldürüyorlar herhalde. Ya bana yemekte gidecek daha eğlenceli şeyler lazım. Aha, Smackdown. Kırmızıyı tutuyorum.
Yüzler niye hepsi bir dakika ya? 5 dakikaymış bu.
Oğlum dövüş izliyorduk, birden masa tenise nasıl geçtik? Of, ligin kaliteye bak ya.
Aha.
Sana tüm paramla kupon yapmak ve sonradan da yatmak istiyorum ya. Bir dakika, bunlar kızlı erkekli mi oynuyor lan? Bunlar kadın mı? Valla inceledim ama tam çözemedim. Yani açıkçası bu tek tük video dışında da pek bir şey yok. Olanları da açmayı denesem de açılmadı. Kore YouTube'undan gerekli verimi alamadım. Tamam, buradaki bütün sitelerin hepsine bakacağız ve faydalanmaya çalışacağız. Ama bizim bir önceliğimiz var. Sevgili bulmak. Bunun için Kuzey Kore'nin ve ulu liderimiz Kim Jong-un'un bize sunduğu o müthiş siteyi kullanacağız. Friend. Şimdi girdik siteye. Ya bak yine başladı Kim Jong-un övmeye.
<laughs>
Sokacağım devriminize de sisteminize de. Durun bir iki kişiyle tanışalım ya. Tamam, ben bu hanımefendiyi beğendim. De nasıl tanışıyoruz? Tanışamıyoruz ki. Tamam, bunlardan biri de olur. Nasıl iletişim kuracağım? Kayıt mı olmam lazım? Ne giriş yapabiliyorum ne kayıt olabiliyorum. Mason locası gibi ama koyayım. Genel sitede de doğru düzgün hiçbir şey yok ki. Neyse. Burası bir arkadaşlık sitesi gibi lanse edilse de aslında tam olarak chatleşebileceğin veya sağa sola kaydırabileceğin bir yer değil. Kuzey Kore'de işler öyle yürümüyor. Bu sitenin ise genel amacı insanlar
Oğlum bir şey, dur, bir şey bakmam lazım.
Bir dakika bakayım, öyle söyleyeceğim. Ha tamam. Sevgili anladım. K-pop Güney Kore'ninmiş. Hani ben dedim kuzeyden nasıl böyle bir müzik grubu çıkıyor? Güney Kore'ninmiş, tamam.
Tanışmak istersen böyle böyle sosyalleşebileceğin yerler. Bakın böyle böyle de erkekler ve hanımefendiler var diyerek bu alanları sunmak.
Bilmiyordum.
Yani hiçbir Kuzey Koreli'ye buradan alev emojisi atamayacağım.
Çünkü kuzeyden böyle bir şey çıkmaz.
Üzgünüm. Kore'nin muazzam tanışma platformundan sosyal mekanlara giderek bir sevgili yaptın ve evine davet ettin. O zaman ne zamanı? Hayır. Elbette Core Film and Chill. Core Film Kuzey Kore'nin müthiş dizi, film ve animasyonlarını bulundurduğu güzel bir site.
Asiktir.
Buradan güzel bir film seçerek sevgilini etkilemelisin. Tamam, şöyle atraksiyonu bol bir aksiyon filmi bakalım. Ne oluyor şu an? Film başlamadan bitti, herkes öldü ki.
<laughs>
Ayrıca siyasi propaganda filmi. Bu yüzden bu olmaz. Spor filmlerine bakalım.
Oy.
Vallahi bizim En-Nesyri gibi topa bir vuruyor, Yoğurtçu Parkı'ndan topluyoruz. Ama bu film de olmaz. Çünkü filmin sonunda emperyalist batıya karşı kupa alıyorlar. Yine propaganda filmi. Kadınlar animasyon filmlerini sever. Of, burada da emperyalist Amerikalı balık mazlum balıklara salça oluyor. Yine propaganda. Tatlı hayvanların olduğu bir film mi izlesek? Hayır, burada da savaş döneminde bir kahraman köpeğin hikayesini anlatıyor. O zaman sıcak bir aile filmi izleyelim. Hayır, bu sefer de komünist düzende insanların ne kadar mutlu olduğunu anlatan yine propaganda filmi karşımıza çıkıyor.
Başka hiçbir şey yok mu oğlum ya?
Bu ne Allah aşkına ya? Kim bu kadar mutlu kömür çıkartıyor madenden? Bu nasıl film lan? Hızlı kaydırınca oynamaya mı başlıyor karakterler? Yani anlayacağınız burası da çöplük. Tüm dizi, film ve animasyonlar ya Kore'nin destansı savaşlarını anlatıyor, ya Kore'deki müthiş düzeni anlatıyor, ya da bu tarz animasyonlarla benzetmeler yapıyor. Yani yolun sonu hep propagandaya çıkıyor. Maalesef berbat bir yer. Tamam, bu siteleri geziyorum ama bir şeyi merak ediyorum. Bu sitelerin altında hep mail
Oğlum Kuzey Kore bayağı diktatörlük gibi geldi bana ya. Anlamadım yani.
var. Ve bu siteler devlete ait olduğu için bu mailler de onlara ait. Peki ya onlarla iletişime geçmeyi denesem? Bu maillerin hepsini topladım. Haber sayfalarına biraz daha tarafsız haber yapmalarını önererek sıkıcı olduklarını söyledim. Üniversiteye ise katılmak istediğimi söyleyerek Kore YKS'sine nasıl girebileceğimi sordum. Yemek sayfasına ise daha sert ithamlarda bulundum. Merhaba, yemeklerinizi inceledim ve çeşitliliğin az olduğunu fark ettim.
Nasıl anlama?
Size çok farklı bir tat önerisiyle geldim. Tabii ki Türk İş Kebap. Kebabın tarifini aşağıda bulabilirsiniz. Not: kebap Türklere aittir. Sakın çalmaya çalışmayın, sadece tüketin. Yazdığım hiçbir mailden bir geri dönüş alamadım. Ama bir tanesi hariç.
Ah be.
Yemek sitesi. Açıkçası bana ne yazdığını anlamadım. Bir tane koordinat atmış.
Ananı sikeyim.
Fakat bu koordinat bana falan ait değil. Kuzey Kore'de bir nehir yatağının yanı. Ne yani, yemeğinizi beğenmedim diye öldürüp nehre mi atacaksınız beni? Bu mudur? Altta da yine sadece sayılardan oluşan bir dizi var. Bu mail için iki tahminim var. Bir, mail atarak ticket gibi bir şey oluşturmuş olabilirim. Ve mail de otomatik olarak beni sıraya almış olabilir. Fakat mailde otomatik mesaj yazmadığı gibi mailimden 4 gün sonra cevap geldiği için pek ticket gibi durmuyor. İki, yemeklerini beğenmediğim için beni öldürmek istiyorlar. Sırf diplomatik kriz çıkmasın diye susuyorum.
Neyse, sitelere devam edelim. Kim Jong-un'dan, siyasetten, Kore'den, sevgiliden, filmden, her şeyden sıkıldım ve hayvanat bahçesine mi gitmek istiyorsun? O zaman gitmeden önce sitesini inceleyelim. Seni küçük emperyalist. Yoldaştan kaçabileceğini mi sandın? Sitenin hemen ilk kategorisinde ölümsüz başarılar bulunuyor. Ve yine Kim Jong-un ile ailesinin büyük başarılarını okuyoruz.
<laughs>
Daha sonrasında ise sitede gezinmeye hazırsın. Burada her hayvanın yaşadığı alanı görebildiğin gibi hayvanat bahçesinde bulunan güncel hayvanları da görebiliyorsun. Ama tek bir şartla.
Oğlum burada hayvan olmak bile sıkıntı ya.
Önce küsuratına kadar hangi başkanın kaç hayvanı bu bahçeye getirmeye sağladığını görmen gerekiyor. Ulan zaten ülke sizin. Hayvanat bahçesi de sizin. Getirmek zorundasın. Bana neden bunu bir marifetmiş gibi gösteriyorsun? Bir süre daha bu sitelerde gezindim. Aslında bir kısımda direkt olarak Kuzey Kore'nin Google'ına ulaştım.
Aha.
Fenerbahçe. Ama yerel bir bağlantı olduğu için bu arama motorunu kullanamadım. Ama Kuzey Kore'nin turizm ve dış dünya propagandası için açtığı bir siteyi buldum. Böyle ülkenin doğal güzelliklerini falan koymuşlar. Vize başvurusunda bulunmak için. Aa, istiyorum.
Yok.
Allah kahretsin ya. Bak, tanışma sitesinde de almadınız beni içeri, iki oluyor bu. Gün sonu. Kuzey Kore siteleri genel olarak kendi ülkelerinde bile çok küçük bir kesimi açık şekilde ve pek işlevsel değil. Siteler tamamen propaganda aracına çevrilmiş. Tasarımlar 90'lardan kalma ve özgürlükten çok uzak. Ayrıca bu siteler fazlasıyla gözleniyor ve çoğunda siz özel misafirler için zararlı yazılımlar bulunuyor. Tabi bilgilerinize veya internet parmak izinize ulaştıklarında ise bunlarla neler yapabilecekleri pek tahmin edilebilir değil. Bu sebeple bu tarz siteleri gizliliğiniz için ziyaret etmemeniz en iyisidir.
Tamam.
Peki ben mi? Ben attığım maille, verdiğim siparişte ve indirdiğim uzantılarla çoktan dikkatlerini çektim ve radarlarına girdim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yani umarım.
Kötü hocam kötü. Umarım biz de böyle olmayız. Ben çekemem yani.